Genel izleyici için uygundur.
CNN Türk ekranlarından herkese yeniden merhaba. Jinekolog operatör Dr Süleyman Eserdağ ben. Her şeyden önce de tıp dünyasındaki önemli konuları alanında uzman konuklarımızla ele almaya devam ediyoruz. Bugünkü programımızda konuğumuz bitki bilimleri alanında çalışan Recep Dağıstanlı. Kendisiyle bitkilerden nasıl destek alabiliriz? Özellikle sağlığımızı korumanın öneminin arttığı bu dönemlerde neler yapabiliriz? Bunları konuşacağız. Öncelikle stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Merhabalar.
Evet, özellikle şu dönemlerde, sağlığımızı korumamızın öneminin arttığı şu dönemlerde vücut direncimizin yüksek olması gerekiyor.
Merhabalar.
Bu özellikle Covid-19 ile ilgili salgın konusunda ne tür besin takviyeleri alabiliriz diye başlamak istiyorum öncelikle.
Şimdi öncelikle tabii ki bu süreç içerisinde zaten Sağlık Bakanlığı bu konuyla tüm net açıklamalarını yapmıştır. Bu sıkıntıları olan kişiler de zaten doktorlarına gitmek vasıtasıyla bu süreci en rahat bir şekilde atlatıyordur mutlaka. Ama destek olmak, en azından fayda olunması açısından da şunları söyleyebiliriz birkaç tane şey. Doğal beslenmek zaten malum, pazara gittiğim zaman pazarda her şey var. Zaten sarımsağı biliyoruz. Kendisi zaten panzehirdir. Dünyada çok az panzehir vardır. Bunlardan bir tanesi de sarımsaktır, panzehir olarak. Soğan tüketilmesinde büyük fayda vardır. Keza kereviz yemeği her zaman pazarımızda gene var. Kerevizin birçok türünü yapıp verilebilir. Limon, yani örnek 60 kiloluk bir kişi için örnek verebiliriz. Düşük tansiyonu varsa yarım limon sıkar. Yüksek tansiyonu varsa bir limon sıkmak vasıtasıyla 2 litre suyun içerisine bunu tüketebilir. Bu ona fayda sağlayacaktır. Efendim doğal olaraktan, yani pazarda bulunan bilinen şeyler yeterlidir. Gene ekstra kötü huylu hücrelerle ve virüs ve bakterilerle etkin fayda sağlayacak olan kekik çayı yemeklerimize koyabiliriz. Kekik çayı gün içinde tüketilebilir. Gene 60 kiloluk bir kişi 60 kiloya göre hesaplıyoruz. Yani daha rahat ortalama olsun diye 2 su bardağı gece 8 ile 11 arasında içmesi onun için fayda sağlayacaktır.
Bu sebzeleri peki hocam çiğ olarak mı tüketmek gerekiyor yoksa pişmiş olarak tüketilmesi mi tehlikeli?
Şu süreçte çiğ olarak çok tehlikeli olabilir. Malum eve geldikten sonra da hanımlarımız hepsini biliyor zaten. Sağlık Bakanlığı da açıklamaları yapıyor. Sirkeli suda bekletilmesi, daha hijyen konusunda olabildiğince çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Zor bir süreçten geçiyoruz. Ama inşallah hep beraber atlatacağız zaten bunu. Çünkü pür dikkat, herkes dikkat ediyordur mutlaka. Bu kadar açıklamalara rağmen hala dikkat etmeyenlerse o da büyük bir sorun tabii ki yani.
Evet. Evet tabii. Yani gerçekten gıda takviyelerin önemi çok büyük. Aslında bütün sağlığımız için çok büyük.
Çok yüksek. Evet.
Bu konuda maalesef hastalıklar artıyor. Çok yaygın bir şekilde salgın hastalıklar da aslında bir şekilde immün sistemimizin düşüklüğüyle ilişkili olarak kabul ediliyor.
Tabii kanser de son zamanlarda çok yaygınlaştı. Kalp hastalıkları özellikle yaygınlaştı. Bu konularda neler düşünüyorsunuz? Özellikle kalp sağlığı açısından ve kanser hastalığı açısından neler yapılması gerekiyor? Ne tür takviyeler almamız gerekiyor?
Şimdi her şeyden önemlisi sağlığı, tabii ki tedavisi devam tüm hastalarımız öncelikle doktorunun söylediklerini harfiyen riayet etmelidir. Kulaktan duyma hiçbir kelimeye, hurafeye bakmasınlar. Yani herkes bir şey söyleyebilir bu konu hakkında ama o onu iç diyecektir. Bunu kaynat, bunu kaynatmam. Bundansa hangi doktorunuzda hangi tedavi görüyorsanız ona riayet ediniz. Normal benim şu anda söylediklerim basit zaten herkesin bildiği pazarda sebze ne varsa onları kullanınız. Yani mevsiminde ne varsa onu kullanınız.
Evet, turfanlı beslenme.
Ama yani ne varsa, şimdi domatesle salatalık yemeye kalkmayın tabii yani.
Evet.
Ne varsa turp var, turp yiyelim. Havuç var, yer elması var. İşte olanlarla idare edeceğiz. Vücudumuz bizim buna uygun çünkü. Dışarıdan ekstra bir meyve yemek tabii ki fayda sağlayabilir ama bizim genetiğimizde bu yok. Yani bize armut var, ayva var, elma var. Bunlar bizler için yeterli olacaktır. Tabii ki hijyen zaten söylememize gerek yok bu konuyla ilgili. Hani ben şu hastalığa karşı şunun yenilmesi demek çok doğru olmaz. Çünkü onun tüm komplikasyonlarını biz bilmiyoruz. Hani belki bir hastalığa karşı bir şey söyleriz ama o zaman onda farklı bir komplikasyon vardır. Benim söylediğim onunla çakışabilir.
Evet.
Bunun doğrusu benim söylemem değil, bunun doğrusu doktorun ona söylemesi.
Evet, zaten tıpta da genel bir kural vardır.
Doğrusu bu.
Hastalık yoktur, hasta vardır deriz.
Evet.
Yani aslında her hastanın tedavisi farklıdır ve kişiye özel tedavi reçetelerinin sunulması gerekiyor.
Evet. Mutlaka, mutlaka hocam.
Tabii beslenme ile ilgili takviyeler de bizim hayatımız için, sağlığımız için son derece önemli. Yoksa hani bunların direkt tedavi edici etkileri var diye hani önermek yanlış diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne...
Mutlaka, mutlaka hocam. Şimdi biz uzun zamandan beri kanser hastalarıyla destek olmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Kelimede hata olmasın, destek olmak.
Evet.
Yani yapılan doktorunun yapmış olduğu tedavilere destek. Çünkü burada doğru olan bu. Yoksa konuşmak çok kolay bir şey. Hepimiz konuşabiliriz bu konuyla ilgili. Ama sonuçta hastaya bir şey olduğu zaman gecenin saat 12'sinde acile gidiyor. Yani doktoruna gidiyor. Orada müdahale ediliyor. Kimse ben şu bitki çayını içeyim de geçeyim de demiyor ki. Herkes doğru yola gidiyor. O yüzden dolayı mutlaka destek var. Mutlaka takviyeler var. Ama bunlar bir plan, program, strateji, disiplin içinde olması. Bu kombine olmalıdır. Yani kombine tedavi protokolü dünya literatüründe gelişmiş ülkelerde şöyle yapılır.
Nedir bu kombine tedavi?
Birinci sırada tabii ki doktorunun vermiş olduğu kararlar. Bu birinci, bu sorgusuz sualsiz bu konu hakkında konuşmaya gerek yok.
Bu net bir şey yani.
Bu net. Burada konuşacak bir konu. Arkasından yediği yemekler.
İçtiği su, idrar pH seviyesinin 8'e getirilmesi, büyük abdestine günde 3 kez çıkması, hastanın uyku düzenleri, doğru nefes teknikleri. Burada tabii ki bağışıklı vitamin ve mineraller geliyor. Yani özellikle gene bunu doktorumuzun tabii ki uygun gördüğü şekilde vücudun aldığı gıdalardan vitamin ve minerallerin dengesi. Sonuçta bağışıklık sistemini gerçekten güçlendiren bazı bitkiler var. Bu bir gerçek. Ama bunu böyle ben söyledim diye değil de bu birlikte olması. Kombine burada başlıyor. Ben söylediğim için değil. Hastanın doktorunla yapılan istişaresinin neticesinde yapılan rutin biyokimya, hemogram, yapılacak hormon markerleri gibi tahlillerin neticesinde bunlar söylenilmeli.
Evet.
Yoksa hasbelkader onu al bunu al, vücut zaten fazla atacak dışarı mutlaka.
O yanlış olur. Peki, tabii her kanserin gidişatı farklı, tuttuğu organlar farklı. Ama bunu nasıl ayrıştırabiliyoruz? Yani hani siz işte mide kanserisiniz, şunu almanız daha uygun ya da bağırsak kanserinde şu daha uygun, pankreasta şu daha uygun gibi hani bir takım ipuçları var mı? Tabii ki hani öncelikle tedavi hekimlerin verme yetkisinde olduğunu üstünü mutlaka çizerek belirtmemizde fayda var. Ama böyle beslenme ile ilgili takviyelerde genel olarak sizin verebileceğiniz ipuçları var mı?
Hocam şöyle, hurafe olmadığı sürece sorun yok. Sorunun başı hurafede başlıyor.
Evet.
Yani bilgisiz açıklamalar. Birçok gereksiz açıklamaları konuşmak istemiyorum.
Ve bilimsel temelli olması.
Bilimsel olmalı her şey, mutlaka bilimsel bir dayanağı olmalı.
Evet. Dayanağı.
Evet, karaciğer kanseri için yapılacak tedaviyle mide kanserindeki destek, yani destek, karışıklık olmasın.
Evet.
O karaciğere verilen destekle mideye verilen desteğin programı aynı olmaz.
Destek.
Neden? Örnek, karaciğer için faydalı olan kara hindibadır. Efendim mide için faydalı olan kenurcudur. Akciğer için çam sakızıdır faydalı olacak olan. Yani yapılan tıbbi tedaviyle birlikte vücuttaki organa göre bir işletim yapılırsa vücuda göre o zaman daha kolay, rahat hareket edilir. Her organın ona faydalı olacak gıdası da farklı, bitkisi de farklı. Ve yapılan tıbbi tedavisi de farklıdır mutlak surette. O sonra bizim bilgimiz, tıbbi bir tedavi, onun konuda konuşmayı gerektiren bir durum yok zaten.
Peki bu hastalıklarda, özellikle kanser hastalıklarında tedavi olan hastaların ortak bir takım özellikleri var mı?
Bana göre yani benim söylediğim beni bağlar sadece. En büyük özellikleri büyük abdestine rahat rahat çıkmaları. Yani kabızlık, bağırsakları düzgün çalışması.
Yani bağırsak problemlerinin olmaması.
Günlük örnek 60 kiloluk bir kişinin günlük 2 litre su içine limon konup içmesi, yani idrar pH seviyesini 7'nin üzerinde tutması. İşte vücudun doğru nefes teknikleri gene uzmanlar tarafından öğretilip yapması. Doktorunun vermiş olduğu talimatlara harfiyen riayet etmesi. En önemli kısım burası. Şu ana kadar anlattıklarım Dan daha önemli kısım burası. Çünkü tıbbi tedavisini düzgün yapmayan hiçbir hastanın bu konuyla ilgili iyileşme şansı çok zayıftır diyebilir.
Olmadı.
Ben şunu içtim, o sana göre öyle. Ama sen bir içtiğin şeyi herkese mal edemezsin. Yani ben bunu yaptım, herkese faydalıdır. Hayır. Olmuyor işte. Öyle olsaydı örnek gazetelerde görüyoruz. Bir ilde bir bitki çıkmış.
Evet.
15 günde bitiriyormuş. Tamam, güzel. O ildeki niye hastane ağzına kadar dolu? O ildekilerin hepsi gitsinler, içsinler o bitkiyi, herkes iyileşsin.
Yeterli gelmiyor.
O zaman demek ki yetmiyor demektir bunun anlamı yani.
Evet. Evet. Hocam katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Süleyman. Çok teşekkürler hocam.
Her şeyden önce de bugünlük de bu kadar. Yeniden görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın.